Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulillahil kerim. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri vahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve üfevvidu emri ilallah innallaha basirun bil ibad. Cenab-ı Allah'a sonsuz hamdü senalar olsun. Bizleri yaratan, yaşatan, sayısız nimetleriyle lütufta bulunan Rabbimize hamdü senalar olsun. Bizi iman ve İslam'la müşerref kılan, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'a ümmet kılan Rabbimize hamdü senalar olsun. Rabbimiz imanımızı kamil, amellerimizi salih, ahir ve akıbetimizi hayır eylesin. Muhterem Müslümanlar, bugün Müddessir Suresinin 31. ayeti kerimesinden başlayarak tefsir sohbetimize devam edeceğiz. Müddessir Suresinin 31. ayeti kerimesinde Yüce Rabbimiz şöyle buyuruyor. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlıyorum. Ve ma cealna ashaben nari illa melaike ve ma cealna iddetehum illa fitneten lillezine keferu liyesteyqinellezine utul kitabe ve yezdadellezine amenu imana ve la yertabellezine utul kitabe vel mu'minun ve liyekûlellezîne fî kulûbihim maradun vel kâfirûne mâzâ erâdallâhu bihâzâ mesela kezâlike yudillullahu men yeşâ'u ve yehdî men yeşâ ve mâ ya'lemu cunûde rabbike illâ hu ve mâ hiye illâ zikrâ lil beşer.
Biz cehennemin işlerini bakmakla ancak melekleri görevlendirmişizdir. Onların sayılarını da inkarcılar için sadece imtihan vesilesi yaptık ki, böylelikle kendilerine kitap verilenler iyiden iyiye öğrensinler, iman edenlerin imanı artsın, hem kendilerine kitap verilenler hem de müminler şüpheye düşmesinler. Kalplerinde hastalık olan münafıklar ve kafirler de Allah bu misalle ne demek istemiştir desinler. İşte Allah böylece dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediğini doğru yola eriştirir. Rabbinin ordularını kendisinden başkası bilemez. Bu ise insanlık için ancak bir öğüttür. Bu ayeti kerimede önceki ayette zikredilen cehennemdeki zebanilerin sayısının 19 olduğunun hikmeti açıklanmaktadır. Ayet-i kerimenin başında Yüce Allah ve ma cealna ashaben nari illa melaike. Biz cehennemin görevlilerini ancak melekler kıldık buyurmaktadır. Bu ifade cehennemin azabının keyfi değil, ilahi nizam ve disiplinle yürütüldüğünü göstermektedir. Melekler merhametsiz varlıklar değildir. Melekler Allah'ın emrine mutlak olarak itaat eden varlıklardır. Bu da cehennemde hiçbir torpil, gevşeklik veyahut da ihtimalin olmayacağını açık seçik ifade etmektedir. Ayetin devamında ve ma cealna iddetehum illa fitneten lillezine keferu. Onların sayısını da inkar eden kafirler için bir imtihan sebebi yaptık diyor Cenab-ı Allah. Burada geçen fitne kelimesi imtihan, ayıklayıcı sınama, deneme, kalpte olanı açığa çıkaran ölçü anlamına gelmektedir. Kafirler sayıyı alaya almışlar. 19 mu biz onlara yeteriz diyerek alay etmişlerdir. Taberi'ye göre bu tavır küfrün akıldan değil kalpteki bozukluktan kaynaklandığını göstermektedir.
لِيَسْتَيْقِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابِ Kendilerine kitap verilenler kesin bilgiye ulaşsın ifadesi Tevrat ve İncil'de cehennem meleklerinin sayısına dair işaretler bulunduğu ve bu bilgi onların vahyin kaynağına dair kesinliklerini artırmıştır ve vahyin kaynağına dair olan inançlarını pekiştirmiştir. Aynı zamanda Kur'an'ın önceki vahiylerle çelişmediğinin de bir delilidir. Yine ayetin devamında ve yezdâdellezîne âmenû imana buyruluyor. Yani inananların da imanı artsın. Evet, iman statik değil, artan ve derinleşen bir hakikattir. Mümin gaybi olana teslim olur, sayısının niçininden önce Allah'tan geldiği için hiç tereddüt etmeden iman eder. Ve liyekûlellezîne fî kulûbihim maradun, kalplerinde hastalık bulunanlar ise onlar münafıklardır. Kalpteki hastalıktan kasıt nifaktır, şüphedir, zihinsel kibir anlamındadır. Dolayısıyla işte bu kişiler, yani münafıklar, Allah bu örneklerle ne demek istiyor demek suretiyle hakikati anlamaya değil de itiraz etmeye yönelmektedirler. Ayet-i kerimede Yüce Allah "Kezalike yudillullahu men yeşâ'u ve yehdi men yeşâ" buyuruyor. Yani işte Allah böylece dilediğini sapıklıkta bırakır, dilediği kullarını da doğru yola eriştirir, hidayet eder. Tabi bu ifade zorlama kaderciliği değil, kulun yönelişine göre ilahi karşılığı anlatmaktadır. Allah Teala samimi olarak hidayeti, doğru yolu isteyen insanlara hidayeti nasip eder. Onların gönüllerini imana açar. İnkarı isteyen insanlara da onları da kibirleri sebebiyle, inkarları sebebiyle dalalette bırakır. Dolayısıyla burada sorumlu olan insandır.
Ve ma yazlimu ve ma ya'lemu cunude rabbike illahu buyruluyor. Rabbinin ordularını kendisinden başka hiç kimse bilmez. Evet, bu cehennemin meleklerinin sayısının sınırlı zannedilmemesi Allah'ın kudretinin sayılara sığdırılamayacağı anlamına gelmektedir. Dolayısıyla bu ayeti kerime Kur'an'da iman, imtihan, hikmet ilişkisinin en yoğun biçimde kurulduğu ve açıklandığı metinlerden biridir. Cehennem görevlilerinin melekler olması azabın keyfi değil de ilahi adaletle yürütüldüğünü göstermektedir. Cehennemdeki görevli meleklerin, zebanilerin sayısının 19 olduğu bu gaybi bir bilgiyi temsil etmektedir. Dolayısıyla Allah Teala ne buyuruyorsa ona iman etmek ve onu tartışmasız bir hakikat olarak kabul etmek ve iman etmek ve doğrulamak gerekir. Ancak kafirler ve münafıklar tabi bu sayıda takılıp kalmışlar ve dolayısıyla bu vahiydeki ayetteki sayı konusunda bunu alaya almışlardır. Evet, aynı bilgi farklı kalplerde farklı sonuçlar doğurmaktadır. Mümin olan, inanan insan Rabbim doğru söylüyor der ve gaybi bir bilgiyi tereddüt etmeden inanır ve böylece imanı kemale erişir. Ehli kitaptan olan insanlar ise bu kitaplarımızdaki bilgilerle örtüşüyor der ve önceki kutsal metinlerde cehennem meleklerine dair bilgiler bulunduğundan bu sayı onların bilgisiyle uyuşmaktadır. Kalbinde hastalık olan münafıklar ise bu ne anlama geliyor diyerek şüpheye düşerler ve şüphe alay ve itirazı üretir. Fahrüddin Razi'ye göre fitne burada şaşırtma değil, ayırt edici imtihan anlamındadır. Allah hidayeti de dalaleti de hikmetsiz ve keyfi değil de insanın yönelişine göre yaratmaktadır. Rabbinin ordularını yalnız O bilir ifadesi, insan aklının sınırlarının belirli olduğu ve yani insanın her şeyi bilmesinin mümkün olmadığı ifade edilmektedir. İnsanın bilgisi sınırlıdır ancak Allah Teala'nın bilgisi sınırsızdır. Allah Teala her şeyi bilir. Müddessir suresinin 32. ayeti kerimesine baktığımızda şöyle buyruluyor. Kella vel kamer. Hayır, aya andolsun ki bu ayetteki kella reddiye edatıdır. İnkarcıların alaycı tutumuna kesin bir reddiyedir. Ayetteki yemin, önceki ayetteki şüpheci tavrı reddetmektedir. Ayeti kerimede geçen kamer kelimesi ay anlamına gelir ve düzeni, ölçüyü ve ilahi kudreti temsil etmektedir. Dolayısıyla Allah Teala aya yemin etmek suretiyle iman, imtihan bağlamında bu yemin kainattaki düzeni kabul edip de vahyi reddetmenin çelişkisini vurgulamaktadır. Aya yemin edilmesi ilahi kudretin ve düzenin kozmik deliline dikkati çekmektedir. Yani ay karanlıkta rehberlik eden bir nurdur. Dolayısıyla insanın bunları düşünmesi ve imanın kuvvetlenmesi gerekir. Müddessir suresinin bir sonraki ayeti kerimesi 33. ayet şöyle buyruluyor. Velleyli izâ edber. Evet, dönüp gittiği zaman geceye yemin olsun. Gecenin çekilmesi, karanlığın sona ermesini, hakikatin zuhurunun bir sembolüdür. Müfessirlere göre bu inkar karanlığının geçici, ilahi hakikatin ise kalıcı olduğunu belirtmektedir. Yani gece cehalet ve inkarın sembolüdür. Dolayısıyla onun geçici bir şey olduğu ve batılın kalıcı olmadığı, hakikatin ise er geç ortaya çıkacağı bu şekilde ifade edilmektedir. Bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani Müddessir suresinin 34. ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyurmaktadır. Ve subhi izâ esfar. Aydınlandığı zaman sabaha andolsun. Sabah hidayetin açık ve kaçınılmaz oluşunu temsil etmektedir.
İman eden için vahiy sabah gibi aydınlatıcıdır. Yani sabah nasıl ki kainatı aydınlatıyorsa, insanların işlerini kolayca yapmasını sağlıyorsa, işte iman da insanı aydınlatır, insanın önünü aydınlatır, insanın hakkı hakikati görmesini sağlar. İnkarcı ise bu aydınlığı bile bile görmemezlikten gelir. Bu da imtihanın göz değil gönül meselesi olduğunu bizlere göstermektedir. Evet, sabah vahyin ve imanın galebesinin sembolüdür. Elmalılı Muhammed Hamdi Yazır'a göre bu ayeti kerime İslam'ın Mekke'de karşılaştığı baskıların geçici olduğunu, nübüvvetin nurunun yayılacağını müjdelemektedir. Dolayısıyla nitekim de öyle olmuştur. Evet, Mekke döneminde gerek Allah Resulü Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, gerek Müslümanlar, müminler bir takım eza ve cefalara maruz kalmış olsalar da Medine hicretinden sonra artık Medine'de bir İslam devleti kurulmuş ve Peygamber Efendimiz ve müminler sayıları gün geçtikçe artmış ve dolayısıyla bir aydınlığa, bir mükemmel bir huzura kavuşmuşlardır. Dolayısıyla muhterem Müslümanlar, bugün mesela hacca, umreye giden Müslümanlar bunu mutlaka fark etmişlerdir. Mekke'de insan bir sıkıntı, stres içerisinde, bir izdiham içerisinde ama Medine'ye geldiğimizde o refahlığı bugün biz de hissediyoruz yani. Medine'ye gittiğimizde gerçekten Medine-i Münevvere'de Peygamber Efendimizin ve müminlerin rahata ermesini biz de bugün adeta yaşıyoruz. Evet, Müddessir suresinin 35. ayeti kerimesine baktığımızda Yüce Allah şöyle buyuruyor. İnneha leihtel kuber. Evet, şüphesiz ki o, yani cehennem en büyük felaketlerden biridir. Evet, büyük felaket cehennemdir. Dolayısıyla burada uyarı boyutunu, caydırıcı rolünü görüyoruz. Fahrüddin Razi'ye göre bu ifade cehennemin varlığına iman etmenin iman esaslarının merkezinde yer aldığını göstermektedir. Cehennem ahlaki düzenin vazgeçilmez bir parçasıdır. Hesap ve ceza yoksa ilahi adalet eksik kalır. Bu ayeti kerime ahireti inkar eden tüm düşünce sistemlerini köklü bir şekilde reddetmektedir. Evet, bir sonraki ayeti kerimeye baktığımızda, yani Müddessir suresinin 36. ayeti kerimesinde Yüce Allah şöyle buyuruyor. Evet, neziran lil beşer. Evet, insanlar için bir uyarı olarak. Evet, Allah Teala insanlar için bir uyarı da bulunmaktadır. Kur'an-ı Kerim'de cehennem tasvirleri korkutmak için değil de insanları o azaptan kurtarmak için vardır. Bu ayeti kerime imtihanın rahmet yönüne vurgu yapılmaktadır. Evet, bu ayet imtihanın rahmet yönünü vurgular, uyarılan kimseye dönüş kapısını açmaktadır. Muhammed Hamdi Yazır bu ilahi adaletle ilahi merhametin buluştuğu noktadır diyerek ayeti kerimeyi bu şekilde açıklıyor. Dolayısıyla cehennem tehdidi intikam değil, rahmettir. Çünkü Allah Teala ayetlerde uyarmak suretiyle insanların küfürden, inkardan, münafıktan vazgeçip hidayete erişmesi için bu uyarıları, ikazları yapmaktadır. Dolayısıyla uyarıdan sonra mazeret ortadan kalkmaktadır. Allah Teala ayetlerde insanları bu şekilde uyarıyor, ikaz ediyor ki kıyamet gününde hiçbir insanın mazereti kalmasın. Evet, Müddessir suresinin 37. ayeti kerimesine baktığımızda Yüce Allah şöyle buyuruyor. Limen şa'e minkum en yetekaddeme ev yeteahhar. Evet, sizden ileri gitmek isteyen veya geri kalmak isteyen herkes için buyruluyor. Evet, bu ayet sorumluluğu tamamen insana ait olduğunu ifade etmektedir. Evet, iman etmekte, inkar etmekte bilinçli bir tercihtir. Evet, bu ayeti kerimedeki ileri gitmekten maksat imanda derinleşmek, ahlakta kemale ermek anlamına gelmektedir. Geri kalmak ise inkar ve nifak ve gevşeklik anlamına gelmektedir. Dolayısıyla ayeti kerime iman ve imtihan ilişkisinin özünü bizlere adeta açıklamaktadır. Dolayısıyla insana Allah Teala yol göstermiştir ve dolayısıyla tercih kula aittir, insana aittir. Allah Teala hakkı hakikati ayetlerde açık seçik belirtmiştir. Allah Teala insana akıl denen önemli bir nimeti vermiştir. Dolayısıyla eğer insan aklını kullanırsa, akla ışık tutan vahye, Kur'an-ı Kerim'e kulak verirse, Kur'an-ı Kerim'i can kulağıyla okur ve dinler ve anladıktan sonra ibret alırsa, imana yönelirse, elbette o zaman iman eden insan, mümin olan insan hem bu dünyada kazanır hem de ebedi olan ahirette kazanan, kurtuluşa erişen ve cennetlik olan müminlerden, muttaki kullardan olur. Ama insan Allah'ın verdiği aklı kullanmazsa, akla ışık tutan Allah'ın yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i okumazsa, Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın emirlerini dinlemezse, yasaklarını çiğnerse, inkarı tercih ederse, o zaman hem bu dünyada stresli, sıkıntılı bir hayat yaşar, hem de ebedi olan, sonsuz olan ahiret hayatında cehennemlik olur ve ebedi cehennemde azap görür. Bunun için de bakın Allah Teala ayetlerde hakkı, hakikati çok açık ve net olarak açıklamakta, ifade etmektedir. Evet, insan iradesi ile ilahi hidayet arasındaki denge açıkça ortaya konmaktadır. Evet, insan bir şeye yönelirse, yani imana, hakikati kabul etmeye yönelirse, Allah Teala o insan için imanı, hakikati ona açar, onun kalbini ferahlandırır, ona hidayeti nasip eder. Dolayısıyla ancak insan imanı tercih etmez de küfrü tercih ederse, insanın kendi tercihi olduğu için Allah Teala onu da yaratır. Dolayısıyla burada sorumlu olan tamamen insandır. Evet, bundan dolayı da insanı Allah Teala ahirette tercihi sebebiyle hesaba çekecektir. İnsana Allah Teala akıl vermiş ve insana cüz'i bir irade vermiştir. Cüz'i iradeden kasıt, yani insan önünde olan şeyleri seçip yapma durumundadır. Dolayısıyla şöyle bir örnek verecek olursak, mesela şunun su olduğunu ifade edelim. Şunun da Allah'ın yasakladığı bir içki olduğunu ifade edelim. Dolayısıyla Allah Teala ne yapmış? Suyun helal olduğunu açıklamış. İçkinin de insana sarhoşluk verdiğini, insanın aklının ortadan kalkmasına sebep olduğunu, kötülüklere sebep olduğunu açıklamış. Dolayısıyla insana diyor ki, sen özgürsün diyor. Sana cüz'i bir irade verdim, istediğini seç. Dolayısıyla insan ne yapıyor?
Bu iki şeyden birini seçiyor. Eğer Allah'ın helal kıldığını seçer de onu yer içerse elbette bu iyiyi güzeli seçtiği için, Allah'ın helal kıldığını seçtiği için elbette mükafatını görecektir. Ama eğer insan kendi özgür iradesiyle kötüyü seçmişse, Allah'ın haram kıldığı şeyi seçmiş ve onu yapmışsa elbette insan sorumludur. Dolayısıyla mutlaka onun da cezasını ne yapacaktır? Çekecektir. Dolayısıyla işte bugün açıklamaya çalıştığımız Müddessir Suresinin 31 ve 37. ayetleri kerimenin şöyle kısaca özetini yapabiliriz. Evet, imanın aklı aşan ama aklı aykırı olmayan bir temsiliyet olduğunu, imtihanın bilginin kendisinde değil de kalbin tutumunda gerçekleştiğini, hikmetin insan idrakini aşan ilahi düzen olduğunu, dolayısıyla ilerlemenin veya gerilemenin, yani insanın imanı, hidayeti seçmesinin veya insanın küfrü, inkarı seçmesinin tamamen insanın kendi tercihine bağlı olduğunu ayet-i kerimelerden anlamış oluyoruz. Dolayısıyla gaybi bilgiler aklı aşan ama akla aykırı olmayan imtihan unsuru olan bilgilerdir. Evet, hakikat müminin imanını artırır, münafığın şüphesini derinleştirir. İmtihanın özü niyette ve teslimiyettedir. Sayıda veyahut da ayrıntıda değildir. Elbette Kur'an-ı Kerim'de Allah Teala gerek cennetle ilgili, gerek cehennemle ilgili, gerek gaybi konularla ilgili hangi bilgiyi ifade etmiş, haber vermişse onlar mutlaka doğru bilgilerdir. Onlara iman etmemiz gerekir. Çünkü inanan insan Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de vermiş olduğu haberlerde hiç şüphe duymadan onların hakikat olduğunu kabul eder ve iman eder. Ancak inkar eden kafirler, münafıklar, müşrikler ise Allah Teala'nın Kur'an-ı Kerim'de vermiş olduğu haberler konusunda şüpheye düşerler ve dolayısıyla şüpheye düşmeleri de onların inkarını artırır. Onların dalalette, sapıklıkta bocalamalarına sebep olur. Evet, dolayısıyla işte Kur'an-ı Kerim'deki bu hakikatları bol bol okumalıyız, düşünmeliyiz, ibret almalıyız ve Allah Teala'nın bize vermiş olduğu akıl nimetini çalıştırmalıyız, kullanmalıyız. Zira Kur'an-ı Kerim'de birçok ayet-i kerimenin sonunda Efela taqilun, efela yaqilun, efela yetedebberun şeklinde hiç akıllarını kullanmıyorlar mı? Hiç akletmiyorlar mı? Hiç efendim Kur'an-ı Kerim'i düşünmüyorlar mı? Şeklinde Allah Teala Kur'an-ı Kerim'i bol bol okumamızı, okurken düşünmemizi, anlamamızı, ibret almamızı, dolayısıyla Kur'an-ı Kerim'deki Allah'ın emirlerine uymamızı, yasaklarından sakınmamızı bizden istemektedir. Allah Teala bizleri, bize göndermiş olduğu o yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i bol bol okumamızı, düşünmemizi, anlamamızı ve Allah'ın emirlerine uyarak, yasaklarından sakınarak Allah'ın bu dünyada ve ahirette müminlere vaat ettiği o efendim gerçek kurtuluşa erişmemizi Yüce Rabbimizden niyaz ediyoruz. Evet, bu mübarek üç aylar içerisinde Yüce Allah'ın gönderdiği bu yüce kitabı Kur'an-ı Kerim'i bol bol okumalıyız ve bu kitaptan istifade etmeliyiz. Zira Kur'an-ı Kerim sadece bir dua ve ibadet kitabı değildir. Elbette Kur'an-ı Kerim'den ezberlediğimiz sureleri okuyarak, ayetleri okuyarak namazımızı kılıyoruz, ibadetimizi yapıyoruz. Kur'an-ı Kerim'de birçok dua ayetleri var. O dua ayetleriyle Yüce Rabbimize dua ve niyaz ediyoruz. Ama Kur'an-ı Kerim sadece ibadet ve dua kitabı değildir. Kur'an-ı Kerim bir hayat rehberidir, bir hidayet rehberidir. İşte Kur'an-ı Kerim'in hayat rehberliğinden, hidayet rehberliğinden istifade edebilmemiz için Kur'an-ı Kerim'i anlayarak okumalıyız ve ibret almalıyız. Yüce Rabbimiz bizleri Kur'an-ı Kerim'deki hakikatları doğru anlayıp da hayatında uygulayan ve Allah'ın yasaklarından harfiyen sakınan muttaki kullardan eylesin. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etubu ileyk. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.